Alpaslan gibi arkadaşların ağzına bu sakız lafları vermemek için dördüncü falan olmaz kardeşim.
Ya ne var söylediğimizde ne var? Dördüncü olarak
Bak Galatasaray hiç transfer yapmasa bile ikinci olur. Hiç yapmasın.
Galatasaray ikinci olsun. Bak ben Galatasaray ikinci olsun.
Neyini kesersin?
Ya Rasim, Rasim ne diyorsun ya?
Ben bir şey <laughs> ben sizin gibi bir şeyimi kesemem.
Allah'ını seversen ya.
Bu şeyimi kesemem dedi.
Tıraş olamam. Sakal
Bir şeyimi kesemem dedi abicim.
Şeyimi dedi.
bir şeyimi kesemem.
Hayır, bir şeyimi dedi abicim ya.
Bir şey.
Ha pardon.
Sakal tıraşı olamam yani. Zaten sakal tıraşıyım. Senin gibi değilim. Beyefendi
Sakal bırakın o zaman.
Saçla diyorsun.
kasılacak mı? Zaten bizde de fazla bir şey yok yaşımız.
Siz de sakal bırakın o zaman.
Ben de bırakacak bir şey de yok. Çıkmıyor bende fazla.
O zaman takım elbisesine iddiaya giriyoruz.
Ya bu takım elbiselik bir iş değil. Bak bu konuştuğumuz
Üstündeki takım elbisenin markası neyse aynısından sana satın alıyorum.
şimdi ben şimdi Twitter'da bakıyorum.
Galatasaray dördüncü olsun. Arkadaşa ben istediği en ileri markadan takım elbise.
Ben Beşiktaş taraftarlarına
Gömlek, kravat, gömlek, kravat.
Başka bir şey yapalım. Başka bir şey yapalım. Başka bir şey yapalım.
Söyle, söyle. İddiaya girelim.
ARABASINA iddia giriyor musun benimle? Ne takım elbisesi ya?
Giriyorum.
Arabasına girin.
ARABASINA giriyor musun iddiaya?
Büyük iddia.
Evet.
Dördüncü.
Arabasına.
Giriyorum.
Ben diyorum ki ikinci olur diyor. İkinci olsun ben araba alacağım.
Arabada da miktar
Hayır, bir dakika, bir dakika. İddia
Bir
Olmazsa sen bana
belirleyin ama.
dakika.
alacaksın.
Öyle arabada miktar
İddia şu.
Biz çekilelim kenara.
belirlemek lazım.
Bir dakika, ben çekildim kenara.
Bak arabada da miktar önemli.
Bir dakika ben çekildim.
Ne oldu ya?
Sen tek başına.
Alırım, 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 hayır.
Emre'cim.
Arabada miktar önemli.
Ben çekildim.
Öyle tek araba değil.
Araba canım, araba, bir tane araba alacağız ki.
Belli bir miktarı olacak arabanın. Bir tane araba olmaz.
Galatasaray ikinci olursa
Bizim geçen
Ben sustum.
Ben de karışmam. Araba mı
Ben sustum.
Çarkıfelek'te,
bak
Çekil Abdülkerim abi sen
bak
Limit ne
de.
marka veremem.
araba marka arabada?
Ben böyle bir şey görmedim.
Bir dakika.
Arabada limit ne?
Çarkıfelek'te geçen biz bir araba kazandık. <laughs> O Çarkıfelek'te kazandığımız arabayı da LÖSEV Çocuklar Vakfı'na bağışladık. Şimdi o araba markasını veremeyiz. O arabanın aynısından sana alırım.
Kaç para o araba?
Galatasaray dördüncü olsun.
Kaç para araba?
benim bindiğim araba bellidir. Ben öyle arabaya binemem.
25-30 falan.
Kusura bakma kardeşim.
E alır satarsın kardeşim.
Olmaz.
Arabayı küçümsedi.
Daha ne istiyorsun kardeşim?
Ben Beşiktaşlı taraftarları yine heyecanlandıracağım.
Şu anki araban neyse, şu anki arabanın aynısından sıfır ama bir dakika.
Evet, o arabasına. Ben anahtarım girişe bırak. Anahtarımı koyuyorum ben ortaya.
Bir dakika, Galatasaray dördüncü
Sen de koyuyor musun?
Yok yok.
Hayır, hayır.
olursa, dördüncü olursa
Galatasaray ikinci olur diyorsun. Bak beyler ne acı ne acı.
İkinci on.
2-1.
İşte Galatasaray'ın hali.
Olur.
Adam diyemiyor ki Galatasaray şampiyon olur. İkinciliği konuşuyorsun.
Olur diyorum. Bak Galatasaray o zaman tamam.
Ayıp ya.
İlk iki benim, 3-4 onun.
Tamam. Heh. Tamam. Bravo. İşte böyle olur.
Galatasaray ilk ikiye
5-6 kimin?
Yaz araba yaz araba.
giremezse siz arabanın arkasında gezersiniz. Galatasaray ilk ikiye giremezse arabayı sana alıp getiriyor.
Bak Galatasaray şampiyon olsun. Ben Beyaz TV'nin kapısında 6 ay boyunca kahyalık yapacağım.
Bırak Kahyalı.
Arabaları ben çekeceğim.
Bırak Kahyalı. Hayır.
Bak.
Gel canım kardeşim.
<laughs> Bak Tolga Alpaslan.
Al seni bana Allah ne olurdu ya. Önce al.
Noterle. Ya bırak Kahyalı.
Galatasaray şampiyon olsun. Ben Beyaz TV'nin kapısında Arap kahyalık yapacağım.
Bırak arabadan kaçma. Benim şu an bindiğim arabayı,
Ya ayıp, yapmayın bunu.
Ama demin ki
bir dakika.
Yapmayın Galatasaray taraftarına bunu ya.
Benim şu an bindiğim arabanın sıfırını alacak ama noterden
tuvalet temizledim örneğine benzedi bu.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
tasdik.
Vay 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 vay.
Bizim ağzımızdan çıkan
Bana bir
Evet.
noterden tasdikli bilir.
dakika, bu
Beyler burayı
Rasim Ozan
programın sahibi şu anda Emre
kumarhaneye çevirdik.
Kütahyalı rahat ol.
Belözoğlu, Emre Zabunoğlu. Abi Emre Belözoğlu, Emre Zabunoğlu, Emre Belözoğlu dedim.
İlk iki. ARABASINA girdi.
Emre Zabunoğlu müsaade ederse eğer ben bir kez daha söylemek istiyorum. Bir tarafta Rasim Ozan Kütahyalı der ki arabası ilk iki,
Arabasına. İlk iki. Bende 3-4 onun.
3-4'te Tolga Alpaslan diyor ki eğer Galatasaray diyor bu sezon ikinci ya da şampiyon olsun.
İkinci ya da şampiyon olsun. Rasim Ozan'a araba alacak.
Hayır.
Evet.
Bana
Araba alacağım 6
Araba demiyor.
araba alacak.
ayda da.
Kapıda kahyalık yapacağım diyor.
Galatasaray ilk ikiye girmezse
Kahyalı araba alacağım diyor.
Hem araba hem kahyalık.
Galatasaray...
Kahyalı bırak ya.
Ben anlatabilir miyim iddia? Parayı verecek olan benim, bir saniye.
Evet. Evet. Anlat kardeşim.
Galatasaray ilk ikiye girerse ben beyefendiye bindiğim arabanın aynısından bir tane alacağım, hediye edeceğim.
Tamam.
Vay vay vay, ne oluyoruz ya?
Tamam.
Galatasaray ilk ikiye girmezse aynı arabadan bir tane istiyorum senden.
Ben de eğer Galatasaray 3. ya da 4. Galatasaray 3. ya 4. olursa şu an bindiğin araba neyse onu da bilmiyorum ama o kadar güveniyorum. Şu an bindiğin arabadan sana 0, 1 ve 2 de sen bana alacaksın.
Aynen.
Beşiktaş
Ulan bravo
Hadi kendi
taraftarına yeni bir
Rasim be.
arabamda
Bravo
transfer müjdem var.
vazgeçeyim.
Rasim be. Vallahi bravo.
3 ve 4'te Galatasaray 3.
Ne kadar iyi bir Galatasaraylı bak.
ya 4. olsun. Tolga Alpaslan'a vereceğim anahtarını.
Ben heyecanlandım.
Hadi kardeşim hayırlı olsun. Zaten Galatasaray bana da bunu yaşatırsa Allah topunun belasını versin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yapma, bela okuma be abişim be. Bela okuma be abişim ya.
Abi araba giderse
Niye bela okuyorsun ya?
Araba gidiyor o yüzden.
araba gidecek.
Araba gidecek.
Abi herif bela okuyor.
Araba ama kardeşim
Araba kardeşim, araba
Adam bela okuyor.
adam o parayı nasıl kazanıyor?
kardeşim.
Abi adam bela okuyor.
Dünyayla savaşıyor. Dünyayla savaş açmış adam. O parayı.
Adam bela okuyor. Ben böyle bela okuma ya.
Hay Galatasaray'a okudu bir de.
Kim kazanır?
Yedi kapıya zararı vardır ya.
Kim kazanır bu iddiayı?
Sen kazanırsın.
Ne?
Doğru söyle.
Vallahi sen kazanırsın.
Kim?
İlk ikiye girer diyorsun.
Tabii canım, o kadar da değil ya.
Adam ben bir de...
Vallahi mi?
Sakal gitti ama araba kaldı.
Kolayı var. Kolayı var. Sana da gider. Kolayı var, sana da gider.
Gel sana da araba
Ne
Ya buraya
diyor.
oldu?
bana
Yok o kadar değil.
Ne oldu?
bak Ertem Ertem.
Oğlum bak. Tolga Alpaslan. O kadar
Ertem burası
Ya
uzun boylu.
kumarhaneye döndü.
yazsana be.
Sana da gider.
Ya yazsana.
Oo.
Niye bağırıyorsun ya?
ARABASINA girdiler.
Arabasına girdiler.
Şampiyonluk.
Arabasına iddiaya girdiler.
Sayın ahmet Çakar. Sayın Ahmet Çakar.
Hadi gir. Arabaya sen mi girdin?
Ahmet Çakar buraya kimi bıraktın Ahmet Çakar? Sana da gider diyor.
Ya niye beni bir yere bıraksın?
Kumarhaneye döndü burası.
Ne alakası var?
Sana da gider.
Hayır.
Ona da gider diyor.
Bir araba da bize düşsün bari, biz de girelim
Herkese gider yapıyor.
Beyefendi
iddiaya.
Bravo Tolga.
istiyorsa onunla da gireriz iddiaya, sorun yok.
Vay be.
Ben böyle bir şey görmedim abi.
Bak ben başka bir şey söyleyeyim.
Ben de Beşiktaş 2-2'ye girer diyorum,
Ben Tolga'dan korktum abi.
Senin menfaatine olan bir şey söyleyeyim.
öyle gireyim.
Ben vazgeçtim.
Aynen kardeşim.
İlk ikiye girerse arabayı alacağım. 6 ay boyunca da şoförlüğünü yapacağım senin.
Artı. Tamam
Oo.
6 ay
yap kardeşim yap.
Bir de buzdolabı vereceğim.
boyunca ben kullanacağım arabanı.
Ufuk gitti.
Kafa karıştırma şimdi.
Vay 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 vay.
Ufuk bay bay. Bir şey söyleyeceğim.
Eyvah onun da mesleğine, görevine şey o, el koy.
Pantolonun çok güzel yalnız.
Yazsanız abi büyük iddia
Abdülkerim abi
Koştur patron.
diye.
siz de girin bir iddiaya.
Yazsanıza şu iddiayı beyler.
Biz de seninle bir girelim
Bir şey
Yazın bu iddiayı ya.
iddiaya içeğine.
söyleyeceğim.
Yazın bu iddiayı.
Sevgili seyirciler.
Biz de seninle
Yemeğine falan.
Fakat
yemeğine girelim.
Sevgili seyirciler.
bak yine Tolga uyanık üçüncülüğü de kendine aldı ama tamam kardeşimdir.
Rasim.
Galatasaray 4. Ben şuna diyordum. Galatasaray dördüncü olursa girecektim. Hemen revize etti. Yine kabul.
Bir şey söyleyeceğim.
Yine kabul. Galatasaray ilk ikiye giremezse alıyorum ama zaten Galatasaray kulübü bana bunu yaşatırsa da Allah topunu
Araba alıyorsun. Vay be.
Yapma, yapma, yapma. Allah aşkına yapma. Allah aşkına yapma.
Bırak adam doğru söylüyor. Canı yanacak adamın.
Yapma ne olur.
arabanın markası.
Hayır, bela oku.
Nereden baksan markayı bilmiyor.
Ertem Şener siz girdiniz mi iddiaya?
Araba pahalı.
Ben iddiaya girmedim, yok.
Araba pahalı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Biz Emre Sabunoğlu'yla Fenerbahçe, Beşiktaş öğle yemeğine giriyoruz
Yeme.
Peki bir şey söyleyeceğim.
kardeşimle.
Sence
Fener şampiyon olamazsa ben sana bir öğle yemeği ısmarlarım.
Tamam.
Beşiktaş şampiyon olursa
Abi ne istiyorsun?
Tamam.
Bu
ben sana, Fener
Yemeğini.
adamdan ne istiyorsun ya?
olursa sen bana.
Yemeğini.
bir şey diyeceğim.
Öğle yemeğine.
Yemeğini.
Biz
Yemeği.
Sevgili Durmaz.
öyle araba maraba ne oluyor oğlum
Araba.
Sevgili Durmaz.
ya?
Durmaz.
Ticaret mi? Şey ticareti mi yapıyoruz biz?
Sevgili Durmaz. Ya kardeşim.
Ne bu para?
Galeriye döndü.
Durmaz değil abi, adam Abdülkerim Hoca ya.
Program galeriye döndüm.
Abdülkerim Hoca. Abdülkerim Hocam. Sence Galatasaray 2-2'ye giremez mi bu sene? O kadar.
Ben abi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üçünden ikisi ilk ikiye girer. Ya ne ben nereden bileyim kardeşim?
<laughs> Garanti.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
Bu üç takımdan ikisi 1-2 olacak.
Ben bu sene Fenerbahçe şampiyon olur demiştim.
1-2-3 olacak. Evet.
Ama Mario Gomez, Quaresma, Rodolfo, Gökhan İnler'den sonra bu sözümü geri alıyorum.
Gökhan İnler.
%50 %50 diyorum.
Tolga bak yatmak yok ha, sonra param yok
%50 %50
E bana geldin
bana gelecek
diyorum.
o zaman sen.
Yarın sabah
ama o araba yok.
%50 %50.
notere gidelim. Ayıp ediyorsun, ağzımızdan çıkan
Bir dakika, %50 ben bir
Bir
neyse o.
transfer haberi.
heyecanlandıracak.